Bizim emsaller. Çok tehlikelidir.
Cumhurbaşkanı kendine göre ayarladı onu çünkü. Başka türlü anayasaya göre aday olamıyordu. Hayırlısı olsun.
Biraz pahalılık var ama o da canımız sağ olsun. Vatanımız için şey değil. 6 tane adamdan ne olacak?
Ben kararsız seçmenlerdim yani. Ama her zaman demokrasiden yanayım. Yani bu ülke demokrasi olması için başkanın sisteminin bu şekilde yürüyeceğini düşünmüyorum yani. <coughs> Çünkü tek tek kişinin ağzındaki bu Türkiye buna bağımlı olmaması lazım yani.
Çok bilgililerindenim ben. Menderes'in gelip gittiğini çok iyi bilirim. Gelmesini ve gitmesini. Bu adam kadar ben burada toptancıyım. Bütün ticaretle hayatım geçti. Bunun kadar becerik bu, her şey beceriğe bağlıdır. Ben şimdi şunu alabilir miyim, konuşabilir miyim, konuşamazsın. Ama sensin ehlisi bunu.
Devletin içerisinde seçime giderken bir siyasi kargaşanın olmasını istemiyoruz millet olarak. Yani siyaseti çekip de o için milleti tartışmaya sokmasınlar. İsteğimiz budur. Seçimlerin hayırlı olmasını dilerim.
Bilmiyorum ben. Bir cumhurbaşkanımız var, onun ya karşısında da rakip yok. Başka yok. <laughs> Allah razı olsun. Hiç olmasa yurt dışında bize böyle dik gösteriyor kendisi. Ha, perişanlık var. Geçim sıkıntısı var, o yok değil.
Şu anda Türkiye tamamıyla kapitalist sistemin tam doruk noktasındadır. Nedir bu? Devletin gelirlerinin, özel mülklerinin belirli şahısların eline geçmesi ve yandaşlarının eline geçmesi. Bundan daha önce, hatta 1-2 yıl önce, daha da fazla zamanlar önce bu gelir halka aksettiriliyordur. Halk biraz daha rahattı da. Bu son zamanlarda özellikle ne oldu ki? Yani bu para halka daha aksedilmiyor. Yani halka ulaşmıyor. Burada bir sıkıntı var. Nedir bu sıkıntı acaba? Acaba bu Türkiye'nin bu her bakımdan iyi yönetiliyor. Gelirleri de bayağı fazladır. Özel mülkleri de vardır. Vakıfları da vardır. Bunlar gasp edildi mi? Öyle ya. İnsanlar bu duruma nasıl düştü?
İyi ya, hayırlı olur inşallah. Zaman açısından bir sıkıntı yok. Bir ay önce yapılması iyi oldu. Birkaç ay, bir ay öne çekildi. Yanlış bilmiyorsam. Hayırlı olur inşallah.
Ne söyleyeyim, seçim olacak. Biz de gideceğiz, oyumuzu vereceğiz. Çekip gideceğiz. Her yiğitin gönlünde bir aslan yatar. Aslanımıza vereceğiz oyumuzu, gideceğiz.
Allah zenginlere, büyük zenginlere akıl fikir versin. Onu da söyleyeyim yani büyük zenginlere. Devletimizin yanında olsunlar. Bu devlet bizim devletimiz. Bu devletimizi o büyük zenginler batırmaya gitmez. Ve dünyada Hazreti Ömer'in adaleti gibi adaletli yapılsın bu dünyada.
Çocuk üniversiteyi bitirdi. Hak etti mi? Onu hak ettiyse hak ettiği yere ulaştıracaksınız, yerleştireceksiniz. Hak edenin önünü kesmeyeceksin.
Ne bileyim, ne desek hep yalan. <laughs> Sıkıntı çok. Hep dert. Başka bir şey yok. Cepte 10 lira yok ha. Şimdi mesela emekliyim. Cepte kuruş yok.
<laughs> Güzel bir konuya temas ettiniz. Ben bir emekli devlet memuruyum. 2002'de aynı bu meydanda Tayyip Bey miting yaparken benim dedi ilk işim dedi yoksulluk, yolsuzluk ve adalet. Üç dönem oy verdim. Ben bir emekli devlet memuru emeklisiyim. Ya kardeşim, ben bugün bir çay da çay içmedim ya. Gördüm bir dostumu, sırtımı çevirdim. Bir de utanmadan, sıkılmadan memur, emekliye müjde. Zam, ne zamı ya, ne zam, ne yaptın 20 senelik? Ha, güzel bir şey yaptın. Bir dönem güzel, iki dönem güzel. La ben ne diye ben bankalarla bile çarpışırım ya. İcralarla çarpışırım. Oğlumu düğün yaptın, kullan bankadan 50 milyar, 80 milyar, ha benim maaşımın yarısı gider bankaya. Meydan parkında bir çay ocağında, bak karnım aç, simit her aması simit de yiyemedim. Simit yiyemedim. 5 lira biz çayla simitten geldin kardeşim.
Vatandaş olarak şunu söylemek istiyorum. Devlet Bahçeli af demişti. Onu onaylamadılar, yapmadılar. Eliyle itti milleti. Yani onun için oy veriyorsanız istemiyorum. Halk tepkisini gösterdi. Eğer af gündeme gelirseler, af çıkarırsalar yine destekleyeceğiz. Destekledik, yine de destekleriz. Ama af çıkarmasalar halktan hiçbir destek beklemesinler. Bunu da yayınlayın.
Bana göre herhalde bu iktidar kaybedecek diye düşünüyorum.